Merhabalar dostlar, on dört Nisan iki bin yirmi beş arkadaşlar, Altınay savunmaya geçmeden önce hemen haberimizi okuyalım. Ondan sonra grafiğe beraber destek ve direnç noktalarını paylaşalım. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar haber ne zaman geldi? Haber seans açılmadan önce geldi. dokuz on sekiz geçe. Kamu Aydınlatma Platformu'nun Altınay Savunma Teknoloji A Ş'den yeni iş ilişkisi. Altınay bu arada günü yüzde sıfır nokta seksen sekiz ekside kapattı. Onu söyleyelim. Borsa artıda kapatmasına rağmen borsaya göre ekside kapatan bir hisseden bahsediyoruz. Gündüz arkadaşlar bir ara artıya geçti ciddi anlamda. seksen beş elli beşten kapatıp yaklaşık üç lira üzerine çıktı. Yani dört yüz artı dörde falan çıktı arkadaşlar ama hisse bir anda kendini geri saldı. Şimdi baktığımız zaman haber ne diyor hemen konuşalım. Şirketimiz taktik seviye kara araçlarına yönelik kritik bileşen üretim kapsamında beş milyon üç yüz seksen yedi bin iki yüz euro arkadaşlar. Yani bu Türk lirası olarak karşınıza kaç lira çıkıyor? Bir Türk lirasının kırk üç lira yirmi iki kuruş olduğunu düşünürsek iki yüz otuz iki milyonluk bir iş anlaşması, hatta iki yüz otuz üç milyonluk bir iş anlaşmasından bahsederiz. Buradan arkadaşlar anlaşma imzalanmış diyor. Peki haberin baktığımız zaman arkadaşlar grafikte, grafik bizim için ne diyor? Bakın burada kritik direncimiz bizim için şu yirmi günlük hareketli ortalama olan Bollinger Bandı'nın orta noktası olan siyah çizgiye özellikle dikkat edelim. Bunun şu andaki bugünkü değeri seksen sekiz nokta doksan yediye tekabül ediyor ki gün içerisinde arkadaşlar bunun üzerine geçemedi. seksen sekiz altmış beşe kadar geldi. Şimdi buradan baktığımız zaman arkadaşlar rahatlayabileceğimiz pozisyon seksen sekiz nokta doksan yedinin üzerinde kapatabilmesi arkadaşlar. Eğer kapatamazsa bizim için biraz sıkıntı olma ihtimali var. Aşağıda destek noktamız seksen bir elli dokuz ve köprüden önceki son çıkışımızda altmış altı lira altmış kuruş olarak da görebiliriz arkadaşlar. İnşallah hayırlısı bakalım. Eğer hacim artar da bakın arkadaşlar az önce direncimiz seksen sekiz nokta doksan yedi, hacim artar da şuradaki daha önceki iki tane tepenin arkadaşlar noktası olan şu çizgiyi biraz daha netleştireceğim sizin için kalınlaştırıp görmeniz için. Bakın şuradaki arkadaşlar yüz iki lira veya yüz üç lira civarını hızlı bir şekilde geçerse o zaman zirve noktası olan yüz otuz ikiye de arkadaşlar yaklaşma olasılığımız oldukça fazlalaşır. Bunu da belirtmekte fayda var. Hayırlısı diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.